Aşağıdakilerin hangisinde yüklem olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumludur diyor arkadaşlar. Şimdi yani baktığımızda şunu istiyor bizden. Biçimce olumsuz değil mi? Bakın biçimce olumsuz, anlamca şöyle anlamca olumlu cümle istiyor bizden. Olumlu. Evet. Şimdi bakıyoruz. Seni korumaz mıyım ben? Şimdi arkadaşlar seni korumaz mıyım ben? Şimdi buraya baktığımızda korumaz mıyım? Buradaki mezmaz olumsuzluk anlamı katmadı mı? Evet. Cümlenin biçimine baktığımızda biçimi olumsuz mu? Evet. Peki anlamına göre ne diyor? Seni korurum demek istiyor. Şimdi seni korurum dediği için arkadaşlar burada biçimce olumsuz, anlamca olumludur seni korurum derken bu yüzden cevabım A şıkkı. Niçin bu çocuklara para vermediniz? Şimdi bu hem anlamca hem de biçimce olumsuz, her türlü olumsuz bir cümledir. Bu yüzden bunu eliyoruz. Sen benim hiç bağırdığımı duydun mu? Burada zaten her türlü olumludur arkadaşlar. Biçimi de olumlu, anlamı da olumlu. Bunu da eliyoruz. Tercihini benden yana yapmayacak mısın? Buradaki mema olumsuzluk hem anlamı olumsuz hem biçimi olumsuz. Her türlü olumsuz olduğu için ne yapıyorum? Bunu da eliyorum. O senin tırnağın bile olamaz derken biçimce de olumsuz, anlamca da olumsuz olduğu için bunu da eliyorum. Ama seni korumaz mıyım derken mezmaz olduğu için biçim olumsuz, anlamına göre de seni korurum demek istediği için anlamı olumlu. Cevabım A şıkkı. Bu cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre ötekilerden farklı? Yüklemin türü fiil mi yani isim mi? Bunu soruyor bana. Bakalım. Bu çocuk artık yaramazlığı bırakmış. Bırakmak arkadaşlar fiildir burada yüklemin türü. Nedense burada suç işleyenler ceza görmüyor. Görmek ya da görmemek fark etmez. Her türlü fiil. Bana sen burada bekle dedi. Demek burada fiil arkadaşlar. Durmak düşmektir bence. Şimdi düşmektir ifadesine bakmanızı istiyorum. Düşmek, düşmektir gibi düşünebilirsiniz. Buradaki dır dir ek fiil ekidir. Buradaki mek mak arkadaşlar isim fiildir. Yani burada bir fiilimsi görüyorsunuz. Fiilimsiler yükleme gelebiliyor ek eylem ekini alarak. Burada zaten örneği vardır. Direkt eylem ekini aldı. Fiilimsiler yüklem olduğunda o cümle artık bizim için isim cümlesi oluyor. Bu yüzden Denizli'deki isim cümlesidir. Cevabım Denizli şıkkı. Kadın kendi kendine söyleniyordu. Söylenmek fiil. Bunu da elediğimde cevabım Denizli.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi söz dizimine göre ötekilerden farklı? Söz dizimini soruyorsa arkadaşlar, yani devrik cümle mi, kurallı cümle mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Yüklem sondaysa kurallı, yüklem ortada ya da baştaysa devrik. Sorumu duyunca şaşırıp kaldı. Yüklem sonda olduğu için arkadaşlar kurallıdır burada gördüğünüz gibi. Sen de mi onları tutuyorsun? Tutuyorsun ifadesi yüklem, yüklemim ortada olduğu için nasıl bir cümledir? Devrik bir cümledir. Sanki hiç ona söylemiyormuşum gibi davrandı. Davrandığı ifadesi yüklemdir ve sonda yer aldığı için kurallıdır. Tiyatroyu sinemaya tercih ederim. Tercih etmek benim yüklemim ve sonda yer aldığı için kurallı. Onu bu halde görünce üzüntüm bir kat daha arttı. Şu arttı ifadesi benim yüklemim şöyle arkadaşlar ve yüklemim sonda olduğu için kurallı. Cevabım Bursa şıkkı. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangileri eksiltilidir? Eksiltili diyorsa arkadaşlar o cümlede ne olmayacak? Yüklem olmayacak. Aman devrik cümleyle karıştırmayın. Devrik cümlenin yüklemi sonda olmasa da var sonuçta. Başta ya da ortada olabiliyor biliyorsunuz. Güvercinler konuyordu saçaklara. Konuyordu ifadesi yüklem ve bu bir devrik cümle değildir. Bunu eliyoruz. Saçaklarda yığın yığın kar. Kar var demek istedi arkadaşlar. Var deseydi yüklemim olurdu ama var yüklemini kullanmadığı için yüklemim yok. Yüklemim olmadığı gibi de arkadaşlar bu nasıl bir cümledir? Eksiltili cümledir. Dünya kar altında çökecek gibiydi. Kar altında çökecek gibiydi, gibiydi ifadesinden dolayı d diye eylem ekini alarak yüklem oldu arkadaşlar. İkinin de yüklemi var. Çocukların ellerinde birer çatal lastik, birer çatal lastik var der gibi olmuş. Var yüklemini kullanmadığı için o da eksiltili. Cevabım 2 ve 4 bu durumda Denizli şıkkı. Devam edelim. Güvercinleri vuruyorlar da oysa güvercinler vurulmazdı Anadolu'da. Buradaki vurulmazdı ifadesi benim için yüklemdir arkadaşlar. Bunu da elediğimde yüklemimin olduğunu söyleyebilirim. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapıca basittir? Arkadaşlar eğer yapıca basitse tek yüklem olacak. Bu birinci kuralım. İkincisi cümlenin içerisinde fiilimsi olmamalı. Bakın fiilimsi yok ama tek yüklem olacak. Yazar yazdığı her öyküyü düşlerinde yaşıyordu. Yazdığı ifadesindeki dık, dik, sıfat fiil olduğu için bunu eliyorum. Basit bir cümle değil. Öykü kalem ucunda doğar, okuyucunun düşüncesinde tamamlanır. Tamamlanır bir yüklem, doğar bir yüklem. İki yüklem olduğu için bu sıralı bir cümledir. Bunu da eliyoruz. Kışın yazılan bir öykünün cümlelerinde çiçekler açılmaz. Yazılan ifadesindeki en an sıfat fiil olduğu için yapıca birleşik cümledir. Basit olamaz. Öykü yazarı doğayı biliyorsa öyküsünü doğasız bırakmaz. Biliyorsa ifadesi bir yüklem, bırakmaz ifadesi bir yüklem. İki tane yüklem olduğu için bunu da eliyoruz. Öykü 19. yüzyılda Fransa ve Rusya'da bugünkü biçimini aldı. Tek yüklem var, fiilimsi yok, yapıca basit. Bu yüzden cevabım E şıkkı.
Aşağıdaki dizelerin hangisi yapıca ötekilerden farklı bir cümle biçimindedir? Eğer yapıca diyorsa arkadaşlar cümlenin basit mi olduğu, birleşik mi olduğu, sıralı mı, bağlı mı olduğuna bakmamız gerekiyor. Evet, sıralı mı, bağlı mı? Bakalım şimdi. Doğar yüreğimde her gün mutluluğun en verimli gündüzü. Mutluluğun en verimli gündüzü yüreğimde her gün doğar dediğimde tek bir yüklemim var. Doğru mu? Doğru. Fiilimsi yok arkadaşlar. Eğer fiilimsi yoksa ve tek yüklem varsa o cümle yapısına göre basittir. Dolayısıyla ilk dizeler basit. Kuşlar uzak akşamlara göçünce yalnızlığa bilet alırım anne. Şimdi arkadaşlar göçünce ifadesinde zarf fiil var. Bir yerde fiilimsi varsa bir cümlede o cümle artık bizim için birleşik cümledir. Hatta biz bunun adına aynı zamanda girişik birleşik cümle diyoruz. Gün batarken beklerdin beni küçük penceremizin önünde. Beklerdin yüklemim batarken zarf fiil görüyorsunuz. Zarf fiil olduğu için girişik birleşik cümle. Bu durumda B ve C aynı. Bunlar birbirini götürür. Korkularım dağıldı dün gönderdiğin mektubu okuyunca. Okuyunca zarf fiil. Gönderdiğindeki dık dik sıfat fiil. Burada da fiilimsi olduğu için girişik birleşik cümledir. Bir yıldızım vardı beni annem gibi hep gözetleyen. Gözetleyen ifadesindeki en an sıfat fiil. Sıfat fiil olduğu için girişik birleşik cümledir cümle. A şıkkı yapıca basit, cevabım A. Bu cümlede kaç yan cümlecik vardır? Yan cümlecik eşittir fiilimsi arkadaşlar. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik vardır. Bu kasabaya yerleştiğimiz günlerde dık dik sıfat fiil 1. Gül budayan, budayan en an sıfat fiil 2. Gül yetiştirmeyi, yetiştirme, mema isim fiil arkadaşlar. Şöyle isim fiil. 3. Yalnız gülleri sevdikleri için sevdikleri dık dik sıfat fiil 4. Edindiklerini, iş için edindiklerini diyor. Edindik dık dik sıfat fiil 5. Burada arkadaşlar 5 tane fiilimsi var. Bu da 5 yan cümlecik eder. Cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisinde öge ortaklığı söz konusu değildir? Ben o kitabı eski bir arkadaşımdan aldım. Aldım yüklem. Kim aldım? Ben. Neyi aldım? O kitabı belirtili nesne. Kimden? Eski bir arkadaşımdan dolaylı tümleç. Sen de benden aldın. Aldın yüklem. Kim? Sen. Özne. Kimden? Benden dolaylı tümleç. Neyi? O kitabı. Burada arkadaşlar ne ortak kullanıldı? Şöyle belirtili nesne ortak kullanıldı. Tamam, bunu eliyoruz. Sait Faik fırtınalı günlerde İstanbul'da, güzel havalarda adalarda kalırdı. Kalırdı yüklem. Kim kalırdı? Sait Faik özne. Nerede kalırdı? İstanbul'da dolaylı tümleç. Ne zaman? Fırtınalı günlerde zarf tümleci.
Şimdi kalırdı gene yüklem. Bakın bu sefer de ne yaptım? Yüklemi ortak kullandım. Neden? Çünkü burada sıralı bir cümle var. Kalırdı yüklem. Kim kalırdı? Sait Faik. Ne zaman? Güzel havalarda zarf tümleci. Nerede? Adalarda dolaylı tümleç. Burada arkadaşlar Sait Faik de özne de yani ortak kullanıldı. Yüklem de ortak kullanıldı. Bu yüzden Bursa şıkkını da eliyoruz. Sait Faik kalırdı. Nerede? İstanbul'da. Ne zaman? Fırtınalı günlerde. Kalırdı yüklem kim? Sait Faik. Nerede? Güzel havalarda. Pardon, nerede? Adalarda. Ne zaman? Güzel havalarda. Gördüğünüz gibi yüklemi ve özneyi ortak olarak kullanabildim. Büyük yazarlar toplumu, toplum küçük yazarları yönlendirir. Yönlendirir yüklem. Kim yönlendirir? Büyük yazarlar özne. Neyi? Toplumu belirtili nesne. Tamam. Yönlendirir yüklem. Kim yönlendirir? Toplum, özne. Neyi yönlendirir? Küçük yazarları diyor arkadaşlar, belirtili nesne. Burada da yönlendirir yüklemi her iki özne için de ortak kullanıldı. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Şair bir ara İstanbul'a gitti. Divan şairlerine alışan İstanbul onu bağrına basmadı diyor arkadaşlar. Gitti yüklem. Kim gitti? Şair özne. Nereye gitti? İstanbul'a dolaylı tümleç. Ne zaman gitti? Bir ara zarf tümleci. Bağrına basmadı yüklem. Kim bağrına basmadı? Ne diyor bakın? Divan şairlerine alışan İstanbul bağrına basmadı. Özne. Kimi bağrına basmadı? Onu belirtili nesne. Bu cümlede herhangi bir öge ortaklığı yok. Bu yüzden cevabım Denizli. Gelecek ay Ankara'ya geleceğim. Yeni kitabımla ilgili orada görüşürüz. Şimdi geleceğim yüklem. Kim geleceğim? Ben, gizli özne. Ne zaman geleceğim? Ankara'ya. Şöyle ne zaman geleceğim? Gelecek ay zarf tümleci. Nereye? Ankara'ya dolaylı tümleç. Yeni kitabımla ilgili orada görüşürüz. Görüşürüz yüklem. Kim görüşürüz? Biz, gizli özne. Evet. Neyle ilgili görüşürüz? Nasıl görüşürüz ya da kitabımla ilgili zarf tümleci. Nerede? Orada dolaylı tümleç. Ne zaman? Gelecek ay zarf tümleci. Burada da arkadaşlar zarf tümleci ortak kullanıldı. E şıkkını da elediğimde cevabım Denizli. Aşağıdaki dizelerden hangisi birleşik bir cümle biçimindedir? Birleşik cümle diyorsa arkadaşlar içerisinde ne olmalı? Fiilimsi olmalı. Sevinçle dolmuştu benliğim, uçuyordum. Burada yok arkadaşlar. Sevinçle dolmuştu benliğim, uçuyordum. Burada sıralı bir cümle var. Bunu eliyoruz. Beni yormuyordu, dinlendiriyordu yollar. Sıralı cümle var. İki yüklem var ve bu iki yüklem birbirine virgülle sıralandı. Geçmişti bir rüya gibi sonbahar. Sonbahar bir rüya gibi geçmişti. Burada basit bir cümle var gördüğünüz gibi yapısına göre. Karlar üstünde günlerce yol alırız. Burada da herhangi bir şey yok çünkü fiilimsi yok. Yürüdük sessizce karları incitmeden. Buradaki meden madan zarf fiildir. Fiilimsi olduğu için birleşik cümledir. Cevabım E şıkkı.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle yapıca birleşiktir. Yapıca birleşikse arkadaşlar içerisinde fiilimsi olmalı. Bakalım. Kısa bir sohbette bile onun yazıyla düşünen bir kadın olduğunu anlarsınız. Düşünen ifadesindeki en an sıfat fiildir ve yapıca birleşik A şıkkını eliyoruz. İkinci cümle devrik bir fiil cümlesidir. Bakalım. Yazı onun omurgası haline gelmiştir. Artık gelmiştir fiil arkadaşlar ve bu fiil ortada yer aldığı için devriktir. Yani yüklemim ortada olduğu için devrik. Bursa şıkkı da doğru. Üçüncü cümle yapıca basittir. Kendisini daha iyi ifade edebilmek için uğraşır. Edebilmek ifadesindeki mek mak isim fiildir ve bir cümlenin içerisinde fiilimsi varsa o cümle yapısına göre birleşiktir. Basit değildir. Bu yüzden C şıkkı yanlış, basit değil birleşik olacak. Dördüncü cümle anlamca olumludur. Bakalım. Amacını bilmiyor değilim derken yani amacını biliyorum demek istiyor. Biçimine baktığımızda olumsuz ama anlamı olumlu biliyorum dediği için Denizli şıkkı da doğru. Beşinci cümlede iki yan cümlecik vardır. Yan cümle eşittir fiilimsi. İki tane fiilimsi varsa arkadaşlar iki tane de yan cümlecik vardır. Bakalım. Sanatın güzelliğini yazıyı kullanarak herkese duyurmak istiyor. Kullanarak, erek arak zarf fiil. Duyurmak ifadesindeki mek mak isim fiil doğru. Bunu da eliyorum. Cevabım C şıkkı. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kaşları hafifçe öne düşer, gözleri dikkatle kısılır, dudakları yazının gidişatına göre şekilden şekle girer diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Düşer yüklem. Tamam mı? Ne düşer? Kaşları özne. Nasıl? Hafifçe. Zarf tümleci. Tamam mı? Ondan sonra nereye? Öne dolaylı tümleç. Kısılır yüklem. Ne kısılır? Gözleri özne. Nasıl? Dikkatle zarf tümleci. Dudakları yazının gidişatına göre şekilden şekle girer. Şimdi şekilden şekle girmek yüklem. Ne şekilden şekle girer? Dudakları özne. Nasıl? Yazının gidişatına göre zarf tümleci. Şöyle zarf tümleci diyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz. Sıralı, bağımsız bir cümledir. Arkadaşlar, baktığımızda sıralı mı? Sıralı. Neden? Sıralı cümlelerde yüklemler birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanıyor. Tamam mı? Doğru. Burada öyle var. 3 tane yüklem var ve gördüğünüz gibi bunlar birbirine virgülle bağlandı. Bağımsız mı? Herhangi bir öge ortaklığı yok. Yani bir tane ögeyi bütün yüklemler için kullanamadık mesela. Bu yüzden sıralı ve bağımsız. Öznesi ortak, sıralı, bağımlı cümledir diyor. Öznesi ortak değil. Özne ortak olmadığı için bakın her cümlenin öznesini ayrı ayrı buldum. Birinde kaşları özne, birinde işte gözleri özne, diğerinde dudakları özne. Bu yüzden Ortak öge yok. Cevabım Bursa. Yanlış yani Bursa şıkkı. 3 yargıdan oluşmaktadır. Burada 3 cümle var. Her cümle bir yargı demektir arkadaşlar. 3 tane yüklem var. Öyle de bulabilirsiniz. Her yüklem bir cümleye tekabül etmekte. C şıkkı da doğru. Öge ortaklığı yok. Doğru. Zaten söyledik öge ortaklığının olmadığını. Yüklemler fiildir. Bakalım düşmek, girmek, şekilden şekle girmek ve kısılmak. Doğru, yüklemler fiil. Bunu da elediğimde cevabım Bursa şıkkı. Aşağıdaki dizelerden hangisi basit bir cümle biçimindedir? Basit cümle ise arkadaşlar öncelikle birinci kuralım kesinlikle tek yüklem olmak zorunda. İkinci kuralım o cümlenin içerisinde fiilimsi geçmemeli. Bakalım. Akıt gözyaşlarını üstümüzde, yeşersin kalbimizin toprağı yeniden. Şimdi akıt bir yüklem, yeşersin. Burada iki yüklem var arkadaşlar. İki yüklem olduğu için bu basit olamaz. A şıkkını eliyoruz. Böyle yaşadıkça biz umutlardan kaçak, kalbiniz bizi de yakacak. Yaşadıkça ifadesindeki dıkça dikçe zarf fiil olduğu için bu bizim için bir birleşik cümle olur. Bu yüzden Bursa şıkkında eliyoruz. Ucuz hüzünler kiraladım senin yasını tutmak için. Tutmak ifadesindeki mek, mak isim fiil olduğu için bunu da eliyorum. Çünkü fiilimsi yer almamalı. Sessizliğin tarihi tükeniyor ağlayanların sesi arasında. Tükeniyor bir yüklem. Ağlayanların ifadesindeki en an sıfat fiil olduğu için bunu da eliyorum. İstanbul'da bir dost aradım ılık bir sonbahar akşamında. Şimdi arkadaşlar aradığım yüklem, tek yüklem var mı? Var. Fiilimsi var mı? Burada yok. O zaman bu yapısı bakımından basittir. Cevabım E şıkkı. Bu cümlede kaç yan cümleciye yer verilmiştir diyor arkadaşlar. Yan cümle eşittir ne olacaktır? Fiilimsi olacaktır. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik vardır. Romanlarında kişilerin iç dünyasına, psikolojisine de önem veren, hatta bazen aşırı şekilde psikolojik tahlil ve yorumlara da yer veren Peyami Safa. Önem veren ifadesindeki en an sıfat fiil, yer veren ifadesindeki en an sıfat fiil. Peyami Safa'nın 1930'da yayımlanan en an sıfat fiil. 9. Hariciye Koğuşu romanı ise yeni anlatım tekniklerini denemesi açısından ayrı bir değer taşıyor diyor. Denemesi ifadesindeki mema isim fiil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç tane bulduk? 4 tane fiilimsi bulduk. Cevabım C şıkkı, 4 yan cümlecik var demektir. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yüklemi birleşik bir fiildir. Akla yatmıyor. Akla yatmak bir deyimdir arkadaşlar. Deyimler de birleşik fiillerdir. Unutmayın, A şıkkı doğru. Yapıca girişik birleşik cümledir. Yapıca girişik birleşik cümle ise tek yüklem olacak ve o cümlenin içerisinde fiilimsi olacak. Farklı görüşlere rağmen Türk Edebiyatı'nda hikaye türünün özellikle ilk örneklerinin sadece batılı modellerle geliştiğini söylemek akla yatmıyor. Söylemekteki mek mak isim fiil, geliştiğini ifadesindeki dık dik sıfat fiil doğru, fiilimsi olduğu için yapıca girişik birleşik cümle.
Özne, nesne ve yüklemden oluşmuştur diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ne demiş bakın, farklı görüşlere rağmen Türk Edebiyatı'nda hikaye türünün özellikle ilk örneklerinin sadece batılı modellerle geliştiğini söylemek akla yatmıyor. Yatmıyor yüklem. Ne yatmıyor? Farklı görüşlere rağmen Türk Edebiyatı'nda hikaye türünün özellikle ilk örneklerinin sadece batılı modellerle geliştiğini söylemek ifadesinin tamamı, yani baştan söylemek ifadesinin tamamına kadar arkadaşlar özne olacaktır. Burada sadece özne ve yüklem var, nesne yok. Cevabım C şıkkı. Ara söze yer verilmiştir. Hikaye türünün özellikle ilk örneklerinin, hikaye türünün özellikle ilk örneklerinin ifadesini virgülle gösterdiğini görüyorsunuz. Bu bizim için bir ara sözdür. Bu yüzden Denizli şıkkı da doğru. Kurallı olumsuz bir cümledir diyor. Şimdi yüklem sonda olduğu için kurallı mıdır? Evet. Yüklemde m, ma var mı arkadaşlar? Var. Yatmıyor. Yani şöyle yatmıyor. Akla yatmıyor. Doğru. Buradaki m, ma olumsuzluk anlamı katmıştır. Kurallı ve olumsuz. E şıkkı da doğru. Cevabım C şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangileri yapıca birleşiktir? Yapıca birleşikse arkadaşlar o cümlelerin içerisinde ne olacaktır? Fiilimsi olacaktır. Beni hala kimse bilmiyor. Burada fiilimsi olmadığı için yapıca basit. En son bir dizinin senaryo ekibindeydim, şimdi değilim diyor. Burada iki tane yüklem var. Bu iki tane yüklem birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümle. Bu yüzden 2'yi de eliyoruz. Türkiye'de senaristlik maalesef dar kavramlara ve klişelere sıkışmıştır. Burada da fiilimsi olmadığı için bunu da eliyoruz. Kalıpları yıkmanıza kimse müsaade etmiyor. Yıkmanıza ifadesindeki mema isim fiil. Alışılagelmiş sistemi yıkamadığınız zaman özgün de düşünemiyorsunuz. Yıkamadığınızdaki dık dik sıfat fiil. 4'te ve 5'te sıfat fiil var. Bu da cümleyi birleşik yapar yapıca. Bu yüzden cevabım E şıkkı. Aşağıdaki dizelerden hangisi eksiltili cümle biçimindedir? Eksiltili cümle demek yüklemi olmayan cümle demektir arkadaşlar. Yani yüklem yok. Bakalım. Gözlerinde damla, içinde gam, eriyen renk olsam ayaklarında. Burada yüklem var mı? Yok. O zaman cevabım A şıkkı. Ben eski zaman aşığıyım, sevda çeker düşünürüm ağlarım. Sevda çeker düşünürüm ağlarım aşığıyım ifadeleri birer yüklem. Bu yüzden Bursa şıkkını eliyoruz. Ovalar, konaklar, yolları, aşırı birbirini selamlayan dağlar var. Var burada yüklem olduğu için C şıkkında eliyorum. Bazen tilki kadar kurnaz, bazen akılsız, bazen çocuk gibiyim, bazen baka kalırım. Baka kalırım yüklem, çocuk gibiyim ifadesi yüklem. İki tane yüklem var hatta Denizli şıkkında eliyorum. Varlığından şu güzel ülkeyi kurtarsak da adımından kalan izler lekedir toprakta. Lekedir ifadesi yüklem olduğu için E şıkkında eliyorum. Cevabım A şıkkı.